Evet arkadaşlar, selamünaleyküm tekrardan. Aleyküm selam inşallah. Şimdi bugün arpa ekmeye gidiyorduk ama şimdi çok güzel bir şeyle karşılaştık. Şu anda çiğdem. Bilmeyenler var mıdır bilmiyorum ama bilenler çiğdemi bilir. Çiğdemler çıkmış. Çiğdem mevsimi çıktığı zaman çok güzel. Böyle papatya gibi etraf sarımtıraklarla kaybolur. Onu yemesi de lezzetli olur. Biz çocukluğumuzda çok yerdik. Çok güzel olurdu. Ben çok seviyorum çiğdemi. Ama şimdi zamanım olmadığı için bugün için bırakacağım o yeme işlemini ama inşallah onu yarın falan <laughs> kesinlikle halledeceğim. Çiğdemi seviyorum çünkü. Çiğdemleri şöyle yakından göstereyim. Çok güzel gerçekten de, hepsi rengarenk. Sapsarı. Umarım görüyorsunuzdur şöyle. Her taraf yani çok güzel sapsarı olmuş. Şimdi yani bu baharın belirtisi arkadaşlar. Bahar geldiği zaman, ilkbahar bu şekilde artık çiğdemlerden tutalım da menekşelerden papatyalara kadar hepsi gerçekten de güzel bir ortam ve topluluk oluşuyor. Her şey çok güzel oluyor. Yani en azından şöyle evden kendini dışarı atıp böyle mükemmel bir ortamı kesinlikle görmeden etme şansın olmuyor yani. Onu kesinlikle dışarı kendini atasın geliyor bir şekilde. Arkadaşlar şimdi öncelikle yapmak istediğimiz işlemi söyleyelim. Bu çiğdem olayı bugün için planda yoktu da ben çiğdemi görünce dayanamayıp sizlerle çekip paylaşmak istedim. Ama şimdi biz bugün gerçekten arpa ekmeye gidiyoruz. Arpa bugün, bu arpanın da anlatarak söylemek istiyorum ben. Yani dümdüz ben bugün arpa ekiyorum, bugün çiğdem yiyorum falan gibi demek istemiyorum. Yani çünkü merak edenler vardır. İlla ki yani toprakla uğraşmayı merak eden insanlar vardır. Kesinlikle ve kesinlikle. O yüzden bunu toprakla uğraşanlara, uğraşmak isteyenlere diyelim daha doğrusu, veyahut da daha önceden ailesi zamanında dedeleri mesela göç etmiş olabilirler. Bunlar zamanında toprakla uğraşmış insanlardır. Ya keşke benim de köyüm olsaydı da ben de köye gitseydim, ekseydim, biçseydim. Nasıl ekilir, nasıl biçilir, nasıl yapılır, hangi mevsimde ne ekilir, nasıl ekim dikim zamanlarıdır diye merak edenler olabilir. Ben bunları şimdi sizlerle anlata anlata paylaşmak istiyorum. Çünkü bu bence yani öyle olduğunu düşünüyorum. Yani anlatırsak sizin için de iyi olur. Çünkü bilmeyen insanlar da en azından ha gerçekten de şu zamanda arpa mevsimi zamanı mıymış, arpa ekim zamanı mıymış falan bunları anlarlar. Onu da bilirler. Bir de şöyle bir şey vardır. Bu noktayı geçmeyelim. Şimdi arpa, buğday, yulaf deriz. Bu şekilde bunları biz adlandırırız. Bezelye falan da var ama onlar ikinci etapta kalan. Onlar hayvan yiyeceği olarak kullandığımız şeyler. Buğdayı biz ayın ışığında, ayın ışığı diye bir şey vardır. Çiftçiler bunu kullanır. Böyle bir tabir vardır ki bu gerçektir zaten. Eski takvime göre ayın 27'sinden sonra, yani yeni ay girmeden, yeni takvime göre yeni ay girmeden orada ayın nasıl oluyor? 27'sine kadar olan zaman dilimi 27'sinden sonra ay ışımaya başlıyor arkadaşlar. Şu zamanda da ay 27'sine 28'ine kadar ayın karanlığı diye olan geçiyor. Bu şekilde adlandırdığımız bir zaman dilimi bu. Burada ayın karanlığı oluyor. Bu ayın karanlığında da biz arpayı ekebiliyoruz. Yani ayın karanlığı olması gerekiyor arpa ekmek için. Bahsetmek istediğim konu buydu. Ha, şimdi Hüseyin Emre benim oğlum bu arada. Hüseyin Emre'yle de tanıştıracağım sizi. Zaman zaman onlarla da ilgili videolar atacağım. Bunu şu anda acele etmiyoruz. Her şeyin sırası ve zamanı var. Takipte kalın, izlemeye devam edin. Gerçekten de mükemmel videolarımız olacak. Bunları zamanla göreceksiniz. Şu anda bunların açıklamasını yaparsak hiçbir manası kalmaz. Hiçbir meramı kalmaz. Öyle söyleyelim. Şimdi çiğdem şu arkadaşlar. Hüseyin Emre çıkartmış oradan meraktan bir tane. Ben onu yakından sizlerle gösterip paylaşmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, bunun şöyle üzerinde bir bunu yani korumak için diyelim artık. Korumak için bir onu da bir elbisesi var diyelim. Elbisesi, evet. Öyle daha mantıklı konuşmuş oluruz. Bunun da bir elbisesi var kendine has. Ama çiğdemler daha yeni yeni çıkıyor. Çiğdemler olgunlaşmamış daha. Şöyle sarımsak püskülleri gibi püskülü var bunun da. Arkadaşlar biraz belki temiz olmayacak ama ben bunu sevdiğim için dayanamayacağım. Kusura bakmayın. Keşke siz de burada olsanız da beraber yesek. Bana afiyet olsun o zaman. Şöyle ben bir tane yiyeyim arkadaşlar. Maşallah çok güzel. Rabbimin vermiş olduğu mükafatlar kesinlikle ve kesinlikle doğanın her bir yanı vazgeçilmez. Çiğdemlerin yeni çıkım zamanı. Bundan sonra da papatyalar ve menekşeler çıkacak arkadaşlar. Menekşelerin kokusu da çok güzeldir. Menekşeleri eskiden bizlere, biz menekşe alda gittiğimiz zaman büyükler bize yumurta verirlerdi. Yani böyle bir şey vardı eskiden. Bilmiyorum, yaşayanlar bilir bunu. Eskiden köy zamanında menekşeler vardı böyle. Bu menekşeleri al da gittiğimiz zaman koklatınca, yani yemesi falan değil, menekşeyi koklattığımız zaman menekşelere yumurta verirlerdi bizlere. Bu demek ki menekşenin kokusu eskiden köyde yumurta kıymetli miydi nedir artık, yani o şekilde şey yapmışlar böyle. Bunu menekşeleri biz yumurta almak için koklatırdık. Yani o kadar güzel bir kokusu var gerçekten de menekşelerin. Demek ki yumurtayı hak ediyor menekşe. <laughs> Yani yumurta da demek ki kalsiyum açısından falan zengin olduğu için, eskiden köylerin sofralarının vazgeçilmezi olduğu için midir nedir bilmiyorum. Eski zamandan kalan şimdiye kadar usullendirdiğimiz menekşenin yumurtayla arasındaki bir bağ bu. Öyle söyleyelim. Onların da bir arasında oluşmuş bir bağ bu. Evet arkadaşlar, şimdi çiğdemle olan konumuzdan bahsettik. Şu anda bu çiğdem zamanı gelince yine daha çok böyle etraf güzelleşince onu tekrar sizlerle paylaşacağım. Çünkü o zaman daha çok böyle güzel oluyor, ortam şey yapıyor. Şimdi güneş var biraz. Bir de böyle gölge bir aranda paylaştığım zaman video daha güzel çıkacak. Şu anda ben mecburiyetten arpa ekmeye gittiğim için şu anda bunu yani mecbur gibi oldum yani. Sizlerle paylaşmak istedim ama vazgeçilmezleri kesinlikle ve kesinlikle geçmiyoruz. Geçmeden, sizlerle tanıştırmadan, buluşturmadan, doğanın güzelliklerini size göstermeden kesinlikle arkadaşlar hiçbir adım atlamıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi biz arpa ekmeye gidiyoruz. Oradan devam edeceğiz. Arkadaşlar bahsetmiş olduğumuz gibi Arpa ekmeye geldik. Çocuklar benden fazla meraklı. Şimdi bugün arpa ekim işlemlerini tamamlayacağız. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Hunumuz var. Hunumuzla ekiyoruz biz arpayı. Yalnızca karşı tarafa komşunun tarlasına geçmemesi için, sınırlardan öbür tarafa geçmemesi için onlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hak ve hukuka riayet etmek lazım. Kimsenin hakkına geçmemeye özen göstermek lazım. Arkadaşlar bir de bu şekilde bir şey daha var. Şu tablanın özellikle düz olmasına dikkat etmek gerekiyor. Tablanın düz olmasına. Çünkü bu ekerkenlik ekim alanının terazide olması ve her bir mil birbiriyle standart ölçülerde düşmesi gerekiyor. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bu işlem de şu şekilde olacak.
Hadi kolay gelsin baba.
Arkadaşlar tam ayarına aradaki standarda kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. Evet sevgili izleyicilerimiz, arpa ekim işlemlerine biz bu şekilde devam edeceğiz. Traktörün sesinden fazla anlaşılmadığı için ben fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü traktörde konuşarak video yapılmıyor yani. O yüzden de mecburen şu anda istop edip küçük bir izahları yapıp tekrardan da bu arpamız ekim işlemlerini de bu şekilde tamamlayacağız inşallah. Ama tabii ekmekle sadece bitmiyor. Bizim merdaniyesi var bunun üzerine. Önce kurumumuzu, daha sonra da merdaniyemizi çekeceğiz. Çünkü işlemler sırasıyla aşama aşama. Bunları da tekrar zamanla aynı işte arda arda olan videolarımın hepsini de tekrar inşallah göstermek istiyorum. Onları da umarım bakmak isteyen, izlemek isteyen bütün seyircilerimizin hepsine onları da göstereceğim inşallah. Şu anda arkadaşlar bu şekilde arpa ekim işlemleri devam edecek inşallah bizde. Biz dediğim gibi şu tablaya, traktörümüze vermiş olduğumuz gazın standartlığına ve aradaki mesafenin orantısına kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Bir ayar terazide düşmesi lazım. Bir tarafa 30 kilo, bir tarafa 20 kilo düştüğü zaman tarla yeşillenmeye başladığı zaman alabele gibi durur. Verim de düzgün olmaz, görüntü de düzgün olmaz. İçimize sinen bir iş olmamış olur. O yüzden onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi arpamız azaldığı için hünümüze bir çuval arpa ilave edeceğiz. Şu şekilde arpamızı ilave edelim ki yarıda kalıp oradaki orantıyı kaçırmamak için o bitmeden ilave yapmak bizim için en doğru seçim olur. Şunu dışarı at. Şunu dışarı at oğlum, şöyle ip attım bak. Tamam, öbür çuvallara yaklaşınca onları koyuyoruz. Şimdi şunu da. Tamam, onları kaybetme. İpi de dışarı at, tarladan dışarı.
Ben de geleyim mi?
Arkadaşlar biz tekrar devam ediyoruz şu anda.
Ben de geliyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir çuval daha takviye yapalım. Emin olmak için bu kez de yetmezse yarılarda kalabiliriz.
Arkadaşlar bir de ipleri özellikle tarlada bulundurmazsak çok iyi. Çünkü bunlar naylon bir ip. Naylon ipler hiçbir zaman toprakta, yani naylon derken sadece ipler değil, naylon olan hiçbir şey hiçbir zaman toprakta erimez arkadaşlar. Demir erir, çürür ama bu toprağın ömrünü bile yiyor. Toprakta kesinlikle çürümeyen, mesela yeraltı borularımız bile bizim plastik borulardır. Naylondan, yani plastiktendir onlar bile. O yüzden onları toprağa atmamaya özen göstermeliyiz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda arpa ekim işlemini tamamladık. Ama sadece bu şu anda bitmedi dediğim gibi biz bunu kurumlu dediğimiz merdaniye veya gaz ayağı, gaz ayağı gibi, yani hani gazlar vardır bilirsiniz, ördeğin bir şeyi. O gibi gaz ayağı, yani gaz ayağı diye geçiyor bizde çiftçilerde. Onun gibi bir ayağı var böyle gaz ayağı gibi. Onun için o tabirle o isim vermişler ona gaz ayağı diye. Biz onu şimdi bende kurumlu var. Ama gaz ayağıyla ama kurumluyla vatandaşta hangisi imkanları doğrultusunda hangi aleti varsa onunla o yapar, tarlasının tohumu yüzünden toprağın altına getirme işlemi için onu tarlada traktörün arkasına takıp tarlasını sürür. O şekilde ben şimdi o işlemi yapacağım. Şu anda arpa işlemimiz bitti arkadaşlar. Dediğim gibi başka bir şey yok şu an için. Dediğim gibi biz sadece sürüm işlemine geçeceğiz. Evet, teşekkür ederim tekrar.